Programlayıp hem kendimize hem ailemize yetiştirecek çok güzel ana başlıklar arasında gittik geldik.
Hı hı.
Çok güzel, hem annenin hem babanın vurgusuna da değindik.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Hı, Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Sizden de İnşallah.
Bugün bizim hanedeydik. Yine günlerden cuma. Rabbim ettiğimiz tüm duaları kabul eylesin. İnşallah bugün e, olmasını istediğimiz her duanın en hayırlı şekilde, en hayra giden yolda olmasını temenni ediyorum inşallah. Dua bekliyoruz, dua istiyoruz. Bizim aileden bugünlük bu kadar. Rabbim pazartesi günü tekrar buluşmayı, tekrar sizinle karşılaşmayı nasip etsin diyorum. Ta ki diyorum o vakte kadar. Öncelikle Allah'a emanet olun. Kalbinizin sahibine emanetsiniz. Hayırlı cumalar.
Görmüş olduğunuz gibi mutfak reyonumuzdayız ve sizlere çok başarılı bir ürün tanıtacağız. Olympus Seyyar Mutfağımız.
Aslında mutfağımız seyyar efendim. Bugün Olympus seyyar mutfaktan bahsedeceğiz.
E, şimdi şöyle söylemek istiyorum. Olympus pişiriciyi ben de aslında evimde kullanıyorum. Ve gerçekten başarılı.
Çok güzel.
Olympus seyyar mutfağımızla birlikte e, her şeyi yapabiliyoruz. Yani gözleme yapmak istiyorsak değil mi? Siz daha çok daha iyi biliyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Hani direkt saç olarak kullanabiliyoruz. Bunun yanı sıra ızgaralarımızı çok daha sağlıklı bir şekilde pişirebiliyoruz.
Diyeceğiz.
Olympus seyyar mutfakla yapamayacağımız yemek neredeyse yok. Kavurmalarımızdan tutun çorbalarımıza kadar, ızgaralarımızdan tutun pilavlarımıza kadar her şeyi yapabileceğiz ki bugün pratize edeceğiz bunu.
Evet, hiçbir şey yok. Evet. Evet. Her şey yapabiliriz.
Hemen gösterelim hatta izleyenlerimize e, ara bölümünü vesaire her türlü ayrıntıyı paylaşmak istiyoruz.
Tabii ki.
Çünkü gerçekten başarılı bir ürün, her ayrıntısını sizlere göstereceğiz.
Hemen burada sağlıklı pişirme için gerekli olan bir su haznemiz var.
Su haznesine. Evet.
Bu alanında ilk ve tek sevgili seyirciler, Olympus seyyar mutfakta gördüğümüz değil mi sevgili Lal?
Kesinlikle, çünkü bu alana su koyduktan sonra bizler e, normal şartlarda tabii ki diyet için özellikle hanımlar çok daha belki iyi bilirler. E, hani yağda pişirmek istemiyoruz değil mi? Direkt tavanın üzerine pişiriyoruz ama bunu yaparken bizler farkında olmadan e, eti kendi yağında yine yağda pişirmiş oluyoruz. Fakat bu ürünümüzle birlikte tamamıyla efendim şu yan taraflarda görmüş olduğunuz dolduracağımız e, sula, su haznesine yağlar karışacağından dolayı hem evimizde koku yapmayacak hem evimizde ızgara keyfini yaşayacağız.
Su haznesine.
Ayrıca tam anlamıyla diyet ürünlerde ortaya çıkarabileceğiz.
Şimdi şöyle bir soru, sözünü balla kestim.
Tabii ki buyurun.
Şöyle bir soru akla geliyor. Eyvah, ben bunu nasıl yıkacağım?
Hı hı.
Böyle duruyor ama bunu... <laughs> Daha adam şimdi hazır olun sevgili seyirciler. Hoppa, çeviriyorum ve bir tencere oldu. Bir tava oldu işte bu.
Evet.
Muhteşem değil mi?
Kesinlikle.
Çevirdiğiniz anda karşınıza bir tencere.
Aynen öyle.
Tekrar çevirdiğiniz anda bir ızgara. Tekrar çevirdiğiniz anda yani yapamayacağımız...
Aynen öyle. Hatta bir sürpriz daha var, gösterelim mi?
Evet, oraya gelelim istersen.
Evet, geliyoruz. Şöyle.
Şimdi...